Hello herkese selam.
Hello.
Işığa dönelim biraz. Ne habersiniz gençler? Biz şu an Ankara Hızlı Tren Garı'ndayız. Biz bir Balkanlar turu yapacağız.
Evet, gidiyoruz.
Bu da karım. Bu da ben. Backpacklerimizi aldık. Backpack modunda gidip gezeceğiz çünkü valizle falan gezemiyoruz biz yani, öyle bize göre değil onlar. Simge gezginlik ruhunu kaybetti. Backpack'le bir daha seyahat etmek istemiyormuş. Ankara'dan İstanbul'a doğru gideceğiz. İstanbul'da Sabiha Gökçen'den uçacağız. Buranın da banliyö treni bu. Biz hızlı treni bekliyoruz. Şuradan gelecek. Yolumuza çıkan her şeyi çekeceğiz. Baya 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 çekeceğiz.
Gidiyoruz. Buradan Sabiha Gökçen'e gidiyoruz. Dört kişiyiz.
Ee, ekibe eklenenler oldukça zaten siz de göreceksiniz. Şimdilik keyfimiz yerinde. Görüşürüz. altıncı vagondayız biz de. Ne inecekler insin. Sol taraf galiba aşkım. Sağ mı? Ha, olabilir aynen. Aa, bire dokuz orası aynen. Hızlı olduğu söylenemez trenin ama bir araba kadar hızlı işte. Şu an Pendik'teyiz. Havalimanına geçeceğiz. Simge ve oyuncak Şaziyesi hapishaneden beri beraberler. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda metro açılmış da ilk kez ona bineceğiz. iki dakika yazıyordu. Bir dakikası falan geçti zaten. Şimdi gelmek üzeredir. Kadıköy yönü, Sabiha Gökçen yönü. Sesini duyuyorum, geliyor.
Dubai
Bir havalimanı klasiği.
Burger King sponsorluğunda.
<laughs> Burger King de sponsor.
Yok canım. Ha, Burger King sponsor, biz şeyden kolayı parasıyla aldık. Ayva. Ama adam bardakları ve buzları direkt verdi bize yani.
Tatlım. Ama Servancığım benim benim tat ama üstünü üstünü şey yapacağız ya bir daha bir daha
Bir şey diyeceğim, çok mu koyuyorsun sen?
on euroyu da verebilirim.
tatlı dilimi tat, ama bir içeceğiz zaten bunu.
Bayağı iyi olacağız ya. <laughs>
Benim tatlı dilimi de atlama ama ya.
Oha. <laughs> Hayırlısı ya. Geçen seferki gibi.
Ama hacım zaten içeceğiz bunu sonuçta bitecek.
Doğru.
Hani bak, bak, bak. Yani bence
Yarısına kadar doldurmuşlar.
ama ben bardağı daha da dolduracaktım, az oldu bence.
Yavaş yavaş az az yiyin, sık sık yiyinden ziyade bir anda için gibi bir şey oldu.
İlk içkim son içkim. Daha bir saat olmadan yüz, yüzlük mü yetmişlik mi o?
Şöyle, bu benim ilk içkim. Bu da son içkim.
<laughs> Güzel ya, daha bir saatte yüzlüğü bitirdiysek.
Hızlı iç. Ben hızlı içiyorum.
Ben alkol değilim sarhoş bey.
Ben alkol değilim sarhoş bey.
<laughs>
Cheers.
Ben polis değilim sarhoş bey.
Burger King bardaklarımız. Sponsorumuz.
Burger King'teki çocuk sağ olsun bize hiç
Yaşasın fast food.
fe- ne para pul sordu, hiç şey verdi direkt, bardakları, buzları verdi. Direkt verdi yani.
Ayran. Ayran kırk sekiz T L'ydi.
Şöyle.
Bira iki yüz on lira.
Bira iki yüz on muydu? iki yüz yirmi miydi? iki yüz on.
iki yüz on.
Ee,
Biz üç yüz liraya yüzlük viski aldık zaten.
Şarap var ya şeyde verilen havalimanı.
Ha.
Uçakta.
Bottle.
Onlar yirmilik falan değil mi?
yirmilik bile değil onlar.
doksan dokuz T L.
on, on C L. on C L.
Red Bull'da doksan dokuz. iki yüz otuz liraydı o da.
Çok iyi düşürdü.
Şu da bizim uçağımızın kuyruğu.
Biz bedavaya bardak hallettik.
O yüzden yavaştan gitmemiz lazım.
Ee, Servan söylesene. IŞİD'in yeni kampı olabilir falan.
<laughs> Harbiden ortama baksanıza arkadaşlar. IŞİD'in herhangi bir kampı kampından hallice.
Biz
Ortamda çok acayip milletler var. Otobüsümüzle gideceğiz uçağa. Ondan sonra bir saatlik bir uçuşumuz var. Daha sonra da inip arabamızı kiralayacağız.
Bir saat, bir saat öncesi bir saat deniyoruz.
siyah. Bir de bir tane de Ege'den alacağız.
Bir saat saat farkı var.
Ege'de dört tane.
Ondan sonra da evimizi kiralayacağız. Arabam şey arabamız zaten hazır. Evimiz hazır. Gidince direkt kiralamamız gereken kişileri bulacağız. Bu da benim hanım. Bir de size şöyle bir detay göstereceğim. Arkadaş pijama ve ev terliğiyle uçuşa gelmiş. Çok iyi değil mi?
Ha Servan çözüyor olayı.
Ekoseli Tayyip pijamalı. <laughs> Tayyip'in pijamasını giymiş.
Tay, şey, şey yazsana, Tayyip'in takım elbisesinin altını yapmışlar diye.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Tayyip'in ceketinin altını yapmışlar ya.
Aynen, ev terliği giymiş bir de, çok iyi.
Tayyip'in ceketi, Tayyip'in ceketinin altını yapmışlar ya.
Aa, yani gülüyoruz da çok mantıklı, çok rahat. Ne oldu, backpacker'lıktan istifa mı ettin?
Gerçekten istifa ediyorum. Bu son backpacker'lık.
Simge gezginlik ruhunu kaybetti. Pekle bir daha seyahat etmek istemiyormuş. Burası da Tiran Havalimanı. Böyle bir yerdeyiz. Pasaporttan geçeceğiz, arabamızı alacağız. Ondan sonra evimizi bulacağız. Airbnb evimizi. Ondan sonrasını yine çekeriz. Pasaportu bir halledek de. Ondan sonrasını çözeriz. Yüzlük viskiden sonra araba kiralamak hoş değil. Aşkım anlat, neredeyiz?
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Bir tane adamla buluştuk. O bizi eve götürdü.
Yürüyemiyoruz bile, düşün yani.
Sonra markete girdik, bira aldık. Bir tane bira içtik ve adamın tarif ettiği bara gidiyoruz şu an. Kokteyl var ve çok güzel bir fotoğraf çekeceğiz şu an.
Güzel mekanlar var ya. Aa.
Şu an bunları keseceğim.
Gel şuradan geçelim de. Arnavut mafyası kesmesin götümüzü.
Şöyle sağlı sollu güzel club'lar, kokteyl barlar, mekanlar olan Tiran'dayız bu arada <laughs> biz. Ee, böyle bir şeyler yemelik falan mekanlar arıyoruz.
Yemelik içmelik.
Hangi sokakta olduğumuzu bilmiyorum.
Evimizin yakınlarındayız bu arada.
Şu an bir dilenci var. Buranın dilencisi de sessiz ha. Peşimize takılacak bak gör.
Baksana mekanlara ya.
Salt. Burası galiba. Kolona... Koloniaj. Koloniaj. Buda muda var logosunda. Gece çok karanlıkmış bu kamera ya.
Ya o kadar güzel ışıklandırmışlar ki.
Biz ilerleyemiyoruz yalnız. Choco Bar, Bistro. Bu arada burada bütün taksiler Hyundai'nin böyle son model Ioniq diye bir modelli elektrikli arabası. Güzel yani hepsi. Ben Tiran'ı çok aşırı ilkel bir yer sanıyordum da. Bayağı lüks bir yer çıktı. Mekanlar güzel de biz geç geldik galiba. Saat aslında on iki daha.
bir artı bir dört yüz elli euroymuş.
Tamam, altmış beş bin euro satılık.
Direkt euro fiyat vermişler.
Aa şu.
bin yüz euro,
bin yüz, o da bir artı bir ama.
Evet. Yani orada arsa var bak, otuz euro metrekaresi.
bin yüz euro. iki artı bir artı bir olunca.
Metrekaresi otuz euro. Arsa var, onu alabiliriz. yüz metre.
dört yüz yedi metrekare fiyat yazmış.
iki artı bir artı iki ne? iki banyo herhalde şu. yüz otuz sekiz. bin üç yüz euroymuş aşkım.
Bunlar kira değil mi?
Çok para. bin üç yüz euro evet. Antalya gibi mi?
Kaç?
Antalya.
Artık yirmiden hesaplıyorum ben. yirmi altı bin lira. Antalya'da da öyle ki aynen. Bizim kırk yıllık binamızda on yedi bin lira oldu kiralar. Baya zifiri karanlığım ya, kusura bakmayın. Kamera birazcık karanlık çekiyor ka- kapalı yerde. Spaghetti Western diye bir yer var.
Bu yetti mi?
Ben size açık olmayan mekanları kapalıyken sokakta çekiyorum.
bir kırk beşte
Kapının önündekiler Türktü ve kafaları var ya taşak gibiydi.
Saat geldi kendine.
Abi bütün taksiler elektrikli ve sessiz yani.
Hepsi.
Bak e-Golf. Evet, Tiran'da ilk girdiğimiz mekan, oturabildiğimiz mekan Kolonial. Kolonial. Gençler şöyle bir mekan. Ama elimde bira var. Onu ne yapacağım? Ben biramı bitirip geleyim mi? Güzel bir mekan.
Direkt gel ben.
Hayır hayır, biranı şuraya koy. Gel.
Mantıklı. Buradan da demleniriz ara sıra. <laughs> Geliyorum. Böyle bir mekan. Ya biraz karanlık çekiyor ya. Uf. Bu GoPro Max diye bir kamera aldım da arkadaşımdan. Bizimki servisteydi. Tiran'da kiraladığımız evin turunu yapıyoruz şu an. Böyle devasa bir ev. Şöyle bir mutfağı var.
Burası salonu. Sanat eserleri var.
Gel bana dön bana dön.
Şuraya bakan bir televizyon var. Gordons mu bırakmış adam bize?
Burada bir şey buldum ya.
Çamaşır suyu olmasın.
Gordon's London Dry Gin.
Çamaşır suyu olmasın.
Çamaşır suyu olmasın.
Bir de buranın birasını gösterelim.
Neydi?
Korça.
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 Korça iğrenç.
Beş para etmez.
Varım.
Burada böyle bir oda var. Varımdan hallice ama alkol oranı büyük ihtimalle varımdan fazladır.
dört nokta bir.
dört nokta bir mi? Varım üç müydü?
O da dört.
Bunlar gerçek değilmiş. Böyle bir salonumuz var işte. Ev temiz ama.
Temiz.
Koridoru falan devasa yani.
Kız üzerine
Servan şunu göstersene.
Burada böyle bir giyinme odası, sonrasında da şey var. Ne ya?
Türkiye'de Müslüman ülkede olmayan bir şey var bak burada. Biye.
Ha. Neydi bunun ismi ya?
Abdest almak için kullanıyor. Biyeli herhalde. Biye mi diyorlar buna?
Biel miydi?
Biye, biye.
Biye.
Hmm.
Şampuan falan. Çamaşır makinesi mi varmış?
Hı.
Şu motor ne acaba?
Su motoru bence. Su basıyor bize.
Şey şey su motoru. Dedi ki sular burada düşüyor basınç dedi. Duş alırken düşerse dedi şu çamaşır
Hmm.
Termosifon.
makinesini çıkarıp onun şeyini takın dedi. Onu takın dedi.
Saç, tarak. Saç makinesi.
Kurutma makinesi.
Bence bütün detaylar düşürmüş.
Evet ya, var bayağı bir şey. Bak lif bile bırakmış.
Bence cini bizim için bırakmışlar. Bence o cini içelim yarın yolda.
<laughs> Cini içelim değil mi?
Aynen.
Yolda bir de.
Tabii ben biz içeriz. Sen araba süreceksin ya.
Siz için o zaman. Böyle bir evimiz var işte arkadaşlar.
Aşkım ben cini bizim için bırakmışlar.
Burada bu gece sadece uyuyacağız. Yarın sabah direkt yola çıkıp Kotor'a devam edeceğiz. Ha bu arada baksanıza. O antika lan bu bayağı, baksana. Turkish Coffee Cup. Bayağı Türk kahvesi fincanları var. Bunlar benim annemin boyadığı biblolara benziyor. Bu ışık buranınmış. Mutfak dolaplarında bir şeyler var mı? Onlara bakalım, merak ettim. Bayağı her şey var. Var oğlu var yani. Fincanlar güzelmiş bayağı. Kettle'ımız var. Tabaklar, kaplar. Burada bir yaşamış olabilir mi daha önceden? Ben daha önceden derken bizi bize bu evi kiralayan kişi. Burada böyle bir şey var. Var yani, ocağımız var. Burada bir balkon var galiba, bakalım mı? Bayağı. Oo, büyük bir balkon var. Sokağımızda şöyle bir yer. Şu sağ tarafta ana cadde zaten.
Şöyle minnacık bir ocak var. Üçlü yalnız ocak. Onu da şimdi fark ettim. Baksanıza. Bir, iki karış. <laughs> Güzel. Hiçbir şey pişirmeyeceğimiz için sorun yok. Burada böyle kadehler var. Tamam işte temiz, büyük bir ev işte yani. Kalın. Gelip kalabilirsiniz.
Baksana ağlıyor.
Şu vitrini de karıştıralım madem. Pipo var. Bak Arnavutluk bir şeyi, bayrağı. Burada bir... Bu ne ya? Bu böyle bir müzik aleti desem değil. Bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Kupa var.
Beni çekme şu fotoğraf çerçevelerini çek.
Oo.
Şuraya çek.
Viski de var yalnız. Viski de bırakmış adam.
Aa, adam iPhone almış.
Jameson viski var. Gordon's.
Onu almamız lazım biz.
Bak böyle bir şeyler var. Saat.
Beni çekme dur çıplağım.
Oha ne güzelmiş bu.
Şey çok güzel. Oha pipoya bak.
Bu var. Burada böyle bir <clears throat> aile falan yaşam.
Baksana.
O ne lan?
Aa, niye misin? Ne?
Oğlum korku filmine dönüyor işler yalnız.
Aa, baksana. Baksana.
İşler
Şuna
Sürekli bir şey
değişiyor.
baksana.
şaşırıyorlar.
Korku filmi gibi.
Yalnız bu şaşırılmayacak gibi bir şey değil yani.
Aa çok iyi.
Ansiklopedilere baksana.
Aa.
Ansiklopedi var lan. Google'dan önce.
Annesi gelin eviymiş, ölmüş herhalde.
Korku filmi gibi. Ay çok korkunç.
Değil mi? Annesi gelin
Böyle
Aa, annesi
eviymiş.
kitaplar.
şu yatakta ölmüşler.
Ay sus.
Pipo falan var.
Ben bunların hepsini karıştıracağım.
Demiş annemin evini böyle bırakın çok toptan çok
Burada bir sürü kitap var arkadaşlar.
Aşkım şu çerçevelere bak.
güzel.
Şunları. Wi-Fi çıkmış.
Ay pardon.
Burada da kitaplar var.
Wi-Fi çıkmış. Eğer diyor suyun basıncı düşük olursa diyor.
Ay pardon gösterme ya.
Tamam, hayır yazdım çerçeve.
Resmen sürprizlerle dolu bir ev. Burada bir şey yok.
iki yüz kırk yedi yüz on dokuz doksan altı.
Bir şeyler.
yirmi dört.
Kumandalar. Boş. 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 Bak burada da V C D var. Eski V C D'lerden. Ya bu evde böyle bir gizemli bir olay çıksa eğlenceli olmaz mıydı? Hmm. Fotoğraf makinesi var. Bir tane daha fotoğraf makinesi var. Eski tip. Ne bu acaba? Bakalım mı? Bu ne acaba?
Mermi var. İşler gittikçe yine değişiyor yani. Ben mermi buldum bu arada. Bayağı mermi yani. Silah falan da çıkacak diye düşünüyorum. Kasetler var eski. Şöyle. Silah çıkarsa tamam, buradaki de <laughs> kotamızı doldurmuş oluruz yani. Heyecan kotamızı. Pipo. Tam daha fazla bence şey yapmayayım, şansımı zorlamayayım. Düz gözüyle bir daha göstereyim ya.
Pişire, bir şey de pişirebilirim ki.
Böyle bir evimiz var. Bizde baton ekmekler çeşitli, of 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 yani.
Bagetlerimizi aldık.
Ve yirmi euro tuttu hepsi. Bir de şöyle şey.
İşte kahvaltıyı minör halledip akşam yemeklerini majör <laughs> devam edebiliriz. Ya da tam tersi.
Evet. Akşamın abartı yaparız.
O ne?
Bu da peynir ama şey peyniri. Kedi peyniri.
Üf.
Şey var ya.
Of.
Edam gibi.
Tom ve Jerry'deki.
Çok güzel. Tom, Tom ve Jerry'deki peynir aynı.
Harbiden güzelmiş. Denedin mi sen onu peki?
Denedim bunu, çok lezzetli. Şey böyle kekremsi bir tadı var.
Klasiko. Çay.
Şey var mı? Çöp var şimdi yani.
Çöp şunu yapalım.
O güzel poşet de şey yapıyor yani.
Oha bayağı şeymiş ha. Ikea poşeti gibi. Ikea gerçi kağıt yapıyor artık da.
Domuzlara saldıracaktım. Hepsini alasım geldi.
Çok güzel görünüyor her şey.